Merhabalar, Memurun Gündemi yayınıyla yeniden karşınızdayız. Memurlar geçtiğimiz hafta neleri konuştular, nere, nelerin kamuoyunun gündemine gelmesini, nelerin çözüm bulmasını istiyorlar, konuştular. Bu hafta memurların gündeminde neler olacak? Bugün ayın on beşi, maaşlar hesaplara yattı. yüzde sekseninde sanki bitmiştir herhalde maaşlar.
<laughs> Aynen öyle.
yüzde yirmisinde belki tuzu kuru olan arkadaşlar vardır. Yani tuzu kuru dediğim ya ailesine kalan bir evdir, arabadır kalmıştır ya da işte daha önceki birikimlerinden ev sahibi olanlarda belki biraz şey olabilir. Maaşlar yerinde duruyor olabilir ama genel itibariyle maaşlar eridi.
Aynen öyle.
Daha öğlen olmadan maaşları bitirdi memurlar. Şimdi memurlar yaklaşık bir buçuk aydır, hatta bir buçuk iki ayda diyebiliriz Temmuz ayından bu yana konuştukları tek konu var. sekizinci dönem toplu sözleşme var. İki yıldır biz kaybediyoruz. Bir iki yıl daha kaybedecek miyiz diye konuşuyorlar. Memurların bu gündemi bu yıl toplu sözleşme sürecinde en başında çok fazla göz önünde bulundurulmadı sendikalar tarafından ya da kamuoyu tarafından. Ama sonuna doğru biraz gündem oluştu aslında. Ama sekizinci dönem toplu sözleşme sürecinde karşılık bulmadı. Niye bulmadı? Çünkü enflasyonun içerisinde eriyen bir artış oranına imza atıldı. Memurun iki yılını garanti altına alamayacak ya da memurun iki yıl daha kaybetmesine neden olacak bir sözleşmeye bir, bir kısmına imza atıldı, bir kısmına hakem heyeti karar verdi. O günden beri de yani toplu sözleşmenin uzma, uzlaşmazlıkla sonuçlanmasından bugüne kadar da memurlar tek şey söylüyor. Ne söylüyorlar? Diyorlar ki memur maaş artışları, memurlarla ilgili mali ve özlük haklar doğrudan merkezi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belirlensin. Memurun tek gündemi aslında bu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Ağustos ayından bu yana kapalı olduğu için, tatilde olduğu için bir Ekim işaret ediliyor. bir Ekim'de T B M M nasıl bir yol izleyecek? Acaba yetkili sendikanın ve yancısı sendikanın hakem heyetine üye göndermemiş olsaydı doğrudan görev olarak yapacaktı Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Aynen.
O zaman görevi olacaktı. Memur maaş artışlarını belirlemeden bütçe görüşmelerine muhtemelen geçilmeyecekti. Ve tabii ki sendikaların ve memurların da oluşturduğu güçlü kamuoyuyla bir şey olacaktı.
Aynen.
Memurların lehine en azından toplu sözleşmede alınandan daha iyi bir oran ya da hak alınmış olacaktı. Ancak bu olmadı. Şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi inisiyatif alabilir. Ya da siyasi partilerden biri ikisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getirebilir. Görevden inisiyatife döndü. Niye? Yetkili sendikalar çünkü hakeme heyet şey, üye gönderdi.
İyi gönderdiler.
Hakemin karar vermesi sağlandı. Şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde de, iktidar nezdinde de, muhalefet nezdinde de hangi grup tarafında, grup kısmına bakarsan bak, memur maaş artışları ya da memurlarla ilgili mali ve özlük haklarının belirlendiği düşünülüyor.
Sonuç olarak karar yayınlandı resmi gazetede. Hem iş kollarının, iş kollarına yönelik karar hem de hakem heyetinin kararı yayınlandı. Doğal olarak kamuoyu bunu böyle biliyor. Ama memurlara baktığımız zaman hiç kimse memnun değil. Memur emeklilerine baktığımızda memnun değil. O zaman biz bunun peşini bırakmamamız lazım. Onun için muhtemelen Ekim ayı sonuna kadar, belki de aralığa kadar bu gündemi biz her hafta konuşuyor olacağız. Tabii ki ayrı gündemler de olabilir ama bugün sadece ve sadece meclisin gündemi ya da memurların mecliste görüşülmesini istedikleri talepler neler, bunu konuşmamız gerekiyor. İlk olarak mecliste memur maaş artışları dışında tabii ki çözüm bekleyen sorunlar var. Toplu sözleşmede öncesinde şöyle çözeceğiz, böyle çözeceğiz deyip de çözmedikleri ya da bir karar vermedikleri sorunlar var. Bu sorunlardan örneğin ben birkaç tanesini söyleyeyim. Mesela üç bin altı yüz ek gösterge. üç bin altı yüz ek gösterge iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından sözü verildi mi?
Evet.
Verildi. yedinci dönem toplu sözleşmede kararı alındı mı?
Alındı.
Alındı. Şu ana kadar çözüldü mü? Çözülmedi. sekizinci dönemde de yine işte tamamlanacaktır falan diye ucu açık bir karar almışlar. Yine iki yıl daha atmaya çalışıyorlar. Ama önümüzde dört aylık bir zaman var. Bu dört aylık zamanda üç bin altı yüz ek gösterge çözülemez mi? Tabii ki çözülebilir. Onun için ilk maddede üç bin altı yüz ek göstergeyi değerlendirebiliriz. Meclisin bu aslında görevi. Çünkü karar alınmış. Bu görevi. Gelelim diğer bir konu, yardımcı hizmetler sınıfı. Yardımcı hizmetler sınıfında da yine yirmi yıl aşkın süredir siyaseten söz veriliyor. Sendikacıların bu sorunun çözümü için mücadele etmeyeceğiz diyen yok. Tüm sendikacılar bunu mücadele etme sözü veriyorlar ve kısmen mücadele de ediliyor. sekizinci dönem toplu sözleşmede bir şeyi geçti mi? Bir karar, bir olay oldu mu?
Yok.
Olmadı. Hiçbir şey olmadı. Yardımcı hizmetler sınıfından beklenti var. Yükseköğretim tazminatı. Yetkili sendika yetmişinci talebe koymuştu. Zaten öylesine koyduğunu hissettirmek için yetmişinci sıraya koymuştu. Yükseköğretim tazminatı on bir yıldır mağduriyet yaratıyor. on bir yıldır aslında <coughs> üniversite idari personeli eksik maaş alıyor.
Aynen.
Üniversite idari personeli yükseköğretim tazminatı var yine meclisin gündeminde. Daha sonra memur emeklilerinin seyyanen zam sorunu var. iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında memurlara ödenen seyyanen zam. Daha doğrusu bu taban maaşa yapılması gerekiyordu. Sözü verilirken öyle verilmişti. Memurlara ne verilecekse memur emeklilerine de o şekil yansıtılacağı söylenmişti. Ama uygulama seyyanen şeklinde oldu. Sadece memurlara oldu. Memur sendikaları da sanki kendileri hiç emekli olmayacakmış gibi, üyeleri hiç emekli olmayacakmış gibi kulağının üzerine yatıp gittiler. O dönemi de hatırlıyoruz. Çok uzun bir zamandan bahsetmiyoruz.
Aynen.
İki yıl gibi bir zamandan bahsediyoruz. Bu sorun var ve bir de kira yardımı var. Benim şu an derlediklerim en fazla konuşulanlar üzerinden gidiyorum ben. Yoksa diğer sorunlar çözüm bulmamalı falan gibi söylemiyorum. Bu burada çünkü memurun gündemini değerlendiriyorsak en fazla konuşulanları burada daha fazla gündeme taşıyoruz.
Yok, aynen.
Kira yardımı konusu var. Kira yardımı da niçin var? Çünkü memurlar şu an Büyük şehirlerde maaşlarının yarısını, diğer şehirlerde de en az üçte birini kiraya veriyorlar. E, kiraya yarısını ödeyen bir memur Ankara'da memur kaç lira alıyor ortalama memur? elli iki elli üç bin lira maaş alıyor. elli iki elli üç bin lira, otuz bin lirasını kiraya verirse yirmi beş binin üzeri, yirmi beş binin altında kira yok. E, otuz bin lirasını kiraya verirse bu kişi geriye kalan yirmi bin lirayla nasıl geçim sağlayacak? Nasıl e, servisi yoksa ulaşım giderlerini karşılayacak, mutfak giderlerini karşılayacak? Yani üç yüz lira olan çileğin ayda bir kilo almaya gücü yetecek. bir kiloya çocuğuna bir kilo ayda çilek alabilecek mi? üç yüz lira kilosu. Elmanın kilosu yüz liraya düşün. Kasayla alınan, normalde kasayla evlere alınan elma şu an yüz liranın üzerine çıkmış. seksen doksan lira, bazı yerlerde yüz liranın üzerinde. yüz liranın üzerinde bu giderleri nasıl karşılayacak? Onun için kira yardımı olmazsa olmaz diyoruz. Girişi biraz uzun tuttum. Şimdi size şunu soracağım. Bu saydıklarıma ilave olarak, yani bu maddelere ekleyeceğiniz söz varsa onu söyleyin.
Aynen.
Onun dışında da bu maddeler dışında da aslında şu şu maddeler de olması gerekiyor. Biz hatta geçtiğimiz yıl Ekim ayında, Eylül ayının sonundaydı. Memurun torba yasası eylemi yapmıştık hatırlıyorsanız. Bu yılda Kasım ayı gibi bir programımız var, yine bir eylem programımız var.
Aynen.
O memurun torba yasası eylemindeki ana şey husus neydi? Bu kadar sorunlar konuşuluyor. Bu sorunları biz en iyisi bir defada memur için torba yasa yapılsın ve tüm sorunlar çözüm bulsun diyerek bu eylemi gerçekleştirmiştik. Acaba ona mı ihtiyaç var yoksa ya acil olarak bu saydıklarım çözülsün sonra diğerlerine ayrıca bir şey mücadele verilir ya da düzenleme yapılır mı diyoruz? Bu noktada sizin görüşlerinizi merak ediyoruz.
Aynen. Teşekkürler başkanım. Ee, öncelikle şey diyeyim, hani bugün ayın on beşine de geldi. Başkanımın girişte e, hani bundan bahsetti. Hani eskiden şöyleydi, yani bizde ayın on beşi sevinci gibi bir şey vardı. Yani işte ayın on beşi olunca işte maaşımız yatacak, maaşımız yatınca ne bileyim işte akşam belki gidip bir alışveriş yapıp eve gideceğiz vesaire. Şimdi maalesef e, memur arkadaşlarla konuşuyorum. Artık şey konumuna geçtik. Ya ayın on beşi gelmese mi acaba? Çünkü ayın on beşi geldiği zaman evin kirası geliyor. Ayın on beşi geldiği zaman işte kredi, kredi kartları, yani bunlar geliyor. Gerçekten hani şu an e, moralimiz bozuluyor. Sanki yani ayın on beşi gibi son zamanlarda hissetmiyoruz. Çünkü e, elimizde ciddi anlamda şey kalmıyor. Hele ki Eylül'ün on beşi işte okullar açıldı. Ciddi şu an hani e, herkesin, biliyorum ki ben yani arkadaşlarımızla oturuyoruz, konuşuyoruz. İşte kitaptır, işte defterdir, işte beslenmedir, işte okul alışverişidir vesaire. Yani işte servisidir, şudur budur. Yani kredi kartlarımız dahi şu an hani dolu şeye geldi. Yani ayın on beşi sevinci gibi bir şey maalesef kalmadı. Hani özellikle yani bu Kasım, Ekim, Kasım, Aralık'ta da Enflasyon baskısı daha da maaşlara şey olduğu zaman, hani başkan yine bahsetti işte marketteki fiyatlar, işte e, akaryakıt istasyonlarındaki fiyatlar, kiralardaki artışlar vesaire e, ciddi anlamda bizi zorlamaya devam edecek. Hani maalesef bunun nedeni de ne? Başından beri konuştuğumuz işte hani e, şey yaptığımız işte eşel mobil sisteme hani geçilse, toplu sözleşmede hani gerçekten toplu sözleşme gibi bir maaş artış e, görüşmeleri yapılsa, maalesef bunlar yapılmadığı için e, sıkıntı devam ediyor. Hani ayın on beşinde olması nedeniyle hani bundan da bahsedeyim dedim. E, şeye geldiğimiz zaman da başkanım siz hani ana konulardan bahsettiniz. E, bizim dediğiniz gibi hem o memurun torba yasası dediğimiz noktada e, o aslında çok güzel bir çalışmaydı. Neden çok güzel bir çalışmaydı? Hala onun üzerinde şey yapıyoruz. Başkanım yine şey yaptı, Kasım'da bir eylem planımız olacak yine. Çünkü e, memurun yıllardır çözülmeyen sorunları var. E, şey denilmişti, işte toplu sözleşmede belki bir kısmı çözülebilir. Hani bunu umut etmiştik, işte konuşuyorduk bakanlıkta da işte toplu sözleşmede bunları karara bağlayabiliriz vesaire denilmişti. Ama toplu sözleşmeye geldiğimiz zaman hani bırakın bu hani sorunların çözümü, e, maaş noktasında bile, maaş artışları noktasında bile bir zamla e, karşı onu bile hani karşılayamadı. Yani ki dediğim gibi hani üç bin altı yüz Y H S bunların artık kamuoyunun gündeminden kalkması gerekiyor. Çalışma arkadaşlarımızın gündeminden artık kalkması gerekiyor. Bunların yanında yani diğer gündemlere geçemiyoruz. Diğer gündemlerde bugün işte mühendislerin mühendislik kanunu var. Hala çıkmadı. İşte kamu şeflerinin e, şeyleri var. Makaslar açılıyor oralarda. Bu kadrolar noktasında bir düzenleme yapılması gerekiyor. Yani e, bir şekilde şu anda kamuda bu ücret düzeni e, bozulmuş durumda. İşte şeye bakıyorsunuz o tarafta işçi Y H S noktasında bir sürü sıkıntılar var. İşte koruma güvenlikleri noktasında yine bir sürü sıkıntılar var. Hani bir nöbet ücretlerinde vesaire bir iyileştirme yapıldı ama bunlar hani çok cüzi kaldı yani. İşte bu, gör, hani göreceğiz bunları Ocak ayında. Şimdi işte deniliyor ki işte özel hizmet tazminatlarında işte yüzde kırk, yüzde elli bilmem hani e, puan ekleme yapıldı vesaire deniyor ama hani bunlar geçmiş dönemden eklenerek gelen toplu sözleşmeye konulduğu için bu maddeler eklenerek geliyor. Bugün baktığınız zaman hani e, beş puan, on puan böyle gerçekten hani e, bizim belki de bir günlük belki market alışverişimizi karşılar karşılamaz e, öyle bir artışlar yapıldı. Hani e, bunlar çok şeyli artışlar olmadı. Burada sıkıntılar devam ediyor. Dediğim gibi yani hani birçok aslında madde var ama şu artık üç bin altı yüz Y H S işte eşel mobil hani enflasyonu bunları bir çözebilirsek ya da işte tayin noktasında hani tamam üniversite çalışanların bir şekilde becaiş yapıldı ama bir kanuni yola konulmadı, şeye konulmadı. Hani bu, bunları bir çözmemiz gerekiyor ki ki bunları bir de mecliste çözmemiz çok daha önemli. Çünkü toplu sözleşme kararları hani yanlışsam düzeltin başkanım. Hani bir dahaki toplu sözleşmede bugün şeflere verilen beş puan belki de diğer toplu sözleşmede hani verilmeyebilir ya da toplu sözleşme toplu aynen öyle şey yapılmadığı zaman ona verilmeyebilecek.
Tabii canım, geç, geçmediği zaman şey olmayacak.
Yani o yüzden hani bunu e, kanun noktasında hani bu tarz düzenlemeler hani önemli. Biz o yüzden hani meclisi hani Cumhurbaşkanımızın e, bu tarz hani yapacağı şeyleri çok önemsiyoruz. Özellikle mecliste büyük e, şey düşüyor bu dönem bence.
Ee, özellikle bilmiyorum, bizi belki dinleyen milletvekilleri de vardır, şey de vardır. Hani bu konuda hani açılır açılmaz bence bunun üzerine yoğunulması gerekiyor.
İlk yani gündem bu olması gerekiyor. Ya şimdi şeyi senin söylediklerine biraz ekleme yapayım. Ee, özel hizmet tazminat oranları ve ek ödeme oranları ile ilgili toplu sözleşmelerde sürekli işte beş puan şuna, on puan şuna, üç puan buna, koruma güvenlikleri üç puan verilmişti örneğin.
Aynen.
E, bu şekilde ilaveler yapılıyor ama her toplu sözleşmede tekrar ediyor. Hatta yetkili sendikada hakeme gitmemesi, gitmesinin açıklamasını da ya işte biz elli sekiz kazanımımızı riske atamazdık dedikleri o beş puan on puanlar aslında riske atamazdık dedikleri kısımlar gerçekten kazanım hale gelecek, kanuni metin haline gelecek fırsat vardı.
Aynen öyle.
O fırsatı kaçır, biz kaçırdık, onlar kaçırılmasını istedi.
Kaçırdık.
Çünkü onların elinde sürekli söylüyorlar ya şu kadar zamandır yetkiliyiz, şöyle yetkiliyiz, yaparsak biz yaparız diye. Hani?
Evet.
Hani olan bir şey var mı? Yok. Bizim eleştirdiğimiz nokta da bu. Burada onun dışında örneğin mülakatların kaldırılması hususu var. Yine iki bin yirmi üç seçimler öncesinde sözü verilmiş.
Sözü verelim.
Mülakatların kaldırılması ile ilgili irade ortaya konmuş ama şu ana kadar hala bir işlem tesis edilmemiş. Sınavsız atamalar bizim üniversitelerdeki kanayan yara olarak şey idareci atamaları, idari yönetici atamaları diyeyim. Onların hepsi rektörün iki dudağı arasında. Bunların da sınava bağlanması ya da sınav kadrosu haline getirilmesi gerekiyor. Bunlar ve onun dışında bir de şey var mesela polislerin çalışma şartları biliyorsun. Yani biz de eylemlerde falan sürekli polislerle yakın çalışmış oluyoruz sonuç olarak aynı meydanda yer alıyoruz.
Aynen.
Yeri geliyor sohbet de ediyoruz. Polislerin örneğin şeyi sendika üyeliği olmadığı için yetkili sendikadan hiç polislerin özlük ve mali hakları ile ilgili bir açıklama duydun mu? Duymadım. Ya da diğer sendikalardan duymadım. Niye? Çünkü üye olamıyor. Ya arkadaş üye olamıyor da sen sendikacıysan tüm kamuyu temsil ediyorsun.
Bir de yetkili sendikaysan ayrıca bir şey yapman gerekiyor.
Yani yani yetkili sendikanın böyle bir ayrıma gitmemesi gerekiyor. Çünkü sen tüm kamu çalışanlarının temsilcisisin. Ancak polisler de şu an e, gerçekten büyük şehirlerde, büyük şehirlerde değil tüm şehirlerde artık kirayı ödeyemiyor. Birçok e, intihar vakalarında altında yatan neden? Borcu vardı, şu vardı, cinnet geçirdi, bilmem ne oldu.
Aynen.
E, biz bunlara önlem almamız lazım. Yani bu konularda örneğin infaz koruma memurları var.
Hı.
Hiç konuşan oluyor mu? Olmuyor. Niye? Çünkü sendikaya üye olamıyorlar. Sendikaya üye olabilseler üniversite daire başkanları örneğin daha önce üye olamıyorlardı. Hiç kimse söylemiyordu. Şu an üye olabildikleri için biraz biraz böyle hafif, hafif kıpırdanma var.
Biz söylüyorduk başkanım yine.
Biz söylüyorduk.
<laughs> Üniversite daire başkanlarında.
Biz, bizim için üniversitelerde çalışan tüm kadrolar bizim için özeldir.
<laughs> Yani. Aynen.
O ayrı bir konu. Ama diğer sendikalar söylemiyor.
Evet, söylemiyorlar.
Yani bunları da bizim söylememiz gerekiyor. Polislerin şu an çalışma şartlarında özellikle çok büyük problem var. Düzeltilmesi gerekiyor.
Aynen.
Mali haklar noktasında evet polislerde de büyük şey var, eksiklik var. Ama sadece polislerde değil, tüm kamu çalışanlarında eksiklik var.
Var.
Sadece polis dersek doğru demiş olmayız. Ya da sadece akademisyen ya da sadece idari personel dersek doğru söylemiş olmayız. Tüm kamu çalışanlarında problem var. Şimdi gelelim şu kısma.
Bu sorunların tamamı adresi meclis. Meclis bir Ekim'de açılıyor. bir Ekim'de açılana kadar on beş gün gibi bir zaman var. Biz bunu on beş gündür, yirmi gündür söylüyoruz. Toplu sözleşme süreci sonuçlandığından beri daha yüksek sesle söylüyoruz. Ne diyoruz? Bu konuyu bizim meclise taşımamız lazım. Bunun için de mücadele etmemiz lazım. Şu an sendikalardan mücadele ortaya koyan var mı sendika olarak?
Yok şu anda.
Yok. Gördüğüm kadarıyla bir eylemsel hareket yok. Toplu sözleşme sürecinde evet bazı sendikalar biraz iyi sınav verdi. Ee, üzerine düşeni yapmaya çalıştı. Ama sonrasında devamını getirmedi. Yani şu, örneğin Kamusen memnun mu bu artışlardan? Değil. Kendilerine göre. Yani açıklamalarına baktığımız zaman değil. Eğitim Bir Sen ya da işte Memur Sen memnun mu? Değil. Birleşik Kamu İş memnun mu? En fazla rest çeken ya da işte olmaz böyle şey diyen konfederasyon memnun mu? Değil. Ya da diğer işte KESK'dir, öbür konfederasyonlardır, bağımsız sendikalardır. Hiç kimse memnun değil. Memnun değilse mücadeleye niye devam etmiyorsun? Hani elbette ki her gün eylem yapamayabilirsin, her gün alana gidemeyebilirsin. Memurları alana çekmek elbette ki belli güçlükleri var. Bundan yana sorun yok. Ama sanki her şey çözülmüş gibi hiç kimseden ses yok. Yani şunu yaparsın dersin ki, açıklamanı yaparsın dersin ki ben şu zamana kadar çözüm bulmazsa tekrar alana çıkıyorum dersin. Örneğin yirmi sekiz Eylül dersin ya da işte on beş Ekim dersin. Bu şekil açıklamalar gelmesi gerekiyor şeyden, sendikalardan. üç Ocak mı bekliyorlar? üç Ocak'ta enflasyon açıklanınca olmaz böyle artış mı diyecekler? yüzde on beş memura reva görülemez mi diyecekler? Bunu mu bekliyorlar? Yani bizim bu noktada harekete geçirmemiz gerekiyor. Ha şu da geliyor. Şeyde YouTube'un yayınlarının altındaki yorumlara bakıyor musun bilmiyorum ama oradaki yorumlarda ya da diğer sosyal medya paylaşımlarında ya siz ne yapıyorsunuz ki mantığı var. Evet biz de sendikayız şimdi burada atıp tutuyorsun ama e sen ne yapıyorsun? Eylemsel hareket noktasında ne yapıyorsun? Ha onu yazanlar belki art niyetli yazıyordur. Belki e, gazlamak için yazıyordur. Artık ne için yazıyorsa yazsın. O bizi ilgilendirmiyor. Sadece böyle bir gerçeklik de var. Bu noktada da bizim az önce söyledik, Kasım ayında ayrı bir eylem planımız var. Bu hem e, memurun geneline ilişkin problemlere ilişkin e, problemlere yönelik eylem hem de bizim üniversite idari personeli olmamızın getirdiği hakları alabilmek için bir eylem programımız var. Onun dışında da bu haftada bu hafta sonu bir toplantı yapacağız birkaç sendikayla. Orada da muhtemelen bunu görüşeceğiz. Bu hareketi başlatacağız. Yani koca koca kendilerini böyle çok büyük konfederasyon olarak üç tane üyesi fazla olunca kendisini büyük konfederasyon sanan konfederasyonlar dururken bu iş bize düşüyor. Görünen itibariyle bu mücadeleyi başlatan da yine biz olacağız. Nasıl ki hakem heyetine üye göndermeme kısmını başlatan sendikalardan biriysek bu e, şeyi o, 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 an, o zamanki gündemden bir hafta on gün öncesinden biz başladık bu hakem heyetine üye gönderilmemesi gerektiğini. O gündem Türkiye gündemine oturdu.
Aynı onun gibi ha onda başarıya ulaşamadık. Yetkili sendika yine üye gönderdi ama en azından siyaset kurumuna çok daha iyi derdimizi anlatırız diye düşünüyorum. Bu noktada sendikaların biraz şey rahatını bozmaları gerekiyor. Çok fazla bozmasalar bile en azından ayda bir iki eylem ve sürekli açıklama, beyanat vermeleri lazım.
Hı.
Bu noktada sizin ekleyeceğiniz bir durum var mı?
Aynen başkanım, hani onunla ilgili şey söyleyeceğim. Sizin hafta sonu bir açıklamanız vardı. Hani bizim bir temsilciler grubuyla ilgili işte WhatsApp gruplarımız var, sosyal medya gruplarımız var. Orada arkadaşlar soruyorlar işte e, memur da zaten hani şu anda şeyi bırakmış durumda değil yani. Hani bazı işte memur grupları işte ne bileyim e, bir araya gelen memur arkadaşlar Twitter'da vesaire işte ne bileyim hashtag çalışmaları yapıyorlar, şey yapıyorlar. Biz de mümkün olduğu kadar hem genel merkez yönetimi olarak hem temsilcilerimiz olarak onlara destek veriyoruz. E, hafta sonunda e, temsilcilerimizden bir tanesi şey demişti. E, başkanım işte böyle bir hashtag var, biz destek olabilir miyiz ya da bu tarz bir şey var. E, siz her zaman şunu söylüyorsunuz. Memurla ilgili, memurun faydasına olacak her etkinlikte, her eylemde hani herhangi bir siyasi vesaire bir durumu yoksa hani biz orada destek veririz. Hani önemli değil. Atıyorum hani bugün e, memur sen işte kamu sen desin ki ya biz burada işte çıkacağız memur şeyleri için işte şunu yapacağız, bunu yapacağız. E, diğer sendikalardan destek de veriyoruz deseler biz varımızı yoğumuzu alır oraya gider şey yaparız. Yani hani e, hiç önemli değil. Hani e, sizin o yönden hani açıklamalarınız hem de bizi dinleyen arkadaşlar için de hani bunu söylemiş olalım. Hani memurun e, lehine olan her şeyde biz hani elimizi taşın altına değil gövdemizi taşın altına koymaya hazırız. Hep de bu şeyde devam ediyoruz. Nerede bir işte bir e, memurla ilgili bir etkinlik varsa, bir eylem varsa biz zaten orada olmaya çalışıyoruz. Onu da eklemiş olalım.
Ya işte burada şeyin toplu sözleşme sürecinde biraz e, önceki toplu sözleşmelere göre sendikalar biraz daha hareketliydi eylemsel anlamda ya da işte üzerlerine düşeni yapması tamamıyla yaptıklarını söyleyemeyiz kendimiz de dahil.
Evet.
E, Daha iyiydi. Ancak şu eksiklik vardı. Bu toplu sözleşmedeki eksiklik şuydu. E, Ya şu var. Ya memur sen ne için çalışıyor? Yani şey olarak söylemiyorum. Arka plandaki çalışmalardan falan bahsetmiyorum. Normalde memur sendikası olarak kurulmuşsa memurun e, haklar için çalışıyor.
Hakları için.
Kamu sen de aynı, kamu iş de aynı, Birleşik Kamu İş de aynı, KESK de aynı, ÜniPersen de aynı, Hepsen de aynı, işte e, Devlet Memurları Konfederasyonu da hepsi üç aşağı beş yukarı. Yani ideolojik olarak bazıları ayrışıyordur, bazısı siyasi görüş olarak ağırlık ağır basıyordur bazı siyasi partilere. Bu noktada hareketleri vardır. Onları bir kenara bırakıyorum. Günün sonunda hepimiz memur için çalıştığımızı söylüyoruz.
Aynen.
Öyle değil mi? E o zaman sekizinci ön toplu sözleşmede madem bu şey var, az buçuk hareketlilik de vardı. Ya örneğin memur sen eylem kararı alırsın, tüm sendikalar Birlikte yani biz Çalışma Bakanlığı önünde, Maliye Bakanlığı önünde ya da işte meclis önünde ki bu şu an hala geçmiş de değil. Önümüzde meclisin açılması var.
Aynen.
Mecliste to- me- memurun torba yasası görüşülsün diyoruz ya da az önce saydığımız maddeler en azından geçsin, memur maaşları yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belirlensin diyoruz. Mevcuttan kimse memnun değil. E o zaman niye tek yürek olmuyoruz ya? Ya görüşleri bir kenara bırakalım.
Aynen.
E, ideolojiyi bir kenara bırakalım. Artık neyi düşünüyorsan onları bir kenara bırak. Bir defa da memur için birlikte hareket et.
Aynen.
Yani örneğin ünipersen olarak biz meclisin önünde eylem kararı aldık diyelim ya da işte basın açıklaması yapma kararı aldık. Ya diğerleri de hepsi aynı anda alıp da gittiği zaman orada birlikte açıklama yaptığımızda biz mi, kim kaybediyor yani burada? <clears throat> Örneğin biz eylem kararı aldık da KESK bize destek olursa ya da işte Birleşik Kamu İş, Kamu Sen bize destek olduğu zaman sadece biz kazanıyoruz da onlar kaybediyor mu? Hayır. Ya da tam tersi olduğu zaman bir, Kamu Sen'in almış olduğu eylem kararına biz destek verdiğimiz zaman sadece Kamu Sen mi kazanıyor?
Aynen.
Hayır.
Aynen.
ünipersen de kazanmış oluyor. Aynı zamanda memur da kazanmış oluyor.
Çok.
Bu birlikteliği sağlamada işçiler de bu noktada e, daha iyiler. Çünkü Hak İş'i, e, Türk İş ve diğer e, DİSK üçü birlikte, biri sol sendika, biri hükümete yakın sendika, biri milliyetçi sendika olarak geçiyor. Üçü de birbirinden farklı ideolojilere sahip sendikalar işçi e, kamu çerçeve protokolünün belirlenmesi sürecinde birlikte eylemler koydular ortaya. Bunu bizim de yapabilmemiz lazım.
Aynen.
Bu noktada biraz eksiklik var ama biz bu e, sorunları gündemde tutmaya devam edeceğiz. Son e, cümleniz varsa alalım. So- sonrasında bugün biraz erken kapatalım yayını.
Aynen e, başkanım, biz hani yayınlara devam edeceğiz. E, İnşallah dediğim gibi önümüzde e, meclisin açılma süreci var. E, o konuyu ciddi anlamda önemsiyoruz. Hatta yani geçen sene e, bu torba yasa noktasında şeyle ama hep torba yasalar geliyor. Bir kere de memurun torba yasası gelsin demiştik. Birkaç tane torba yasa geldi ama e, bu çözüm önerileriyle tam anlamıyla olmadı. Ama memurlar için de bu tarz şeyler e, yapılabilir olduğunu geçen sene biraz kamuoyunda şey yapmıştık. Bu sene inşallah hani bu sorunların çözecek bir e, torba yasa gelir e, ve en azından şunlar gündemimizden çıkar, sorunlar çözülür. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bu haftada memurun gündemi yayınının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta ve sonraki haftada zaten meclis açılma evresine gel- gelmiş olacak. Bu on beş günlük süreyi hem memurlar olarak hem de sendikalar olarak iyi değerlendirmemiz lazım. Meclisin gündeminde ilk Ekim ayında görüşülmesi beklenen, örneğin infaz yasası falan görüşülmesi bekleniyor. Şu an konuşulan konular arasına baktığın zaman meclisin gündeminde ne olacak diye. İnfaz yasası değil de memurun torba yasası olsun ya da memur maaşlarının yeniden belirlenmesi olsun.
Aynen.
Çünkü sonrasında bütçe görüşmeleri başlayacak Ekim sonunda aralığa kadar. Bütçe görüşmeleri öncesinde yapmak çok daha kolay. Çünkü bütçe belirlenmemiş oluyor. Ona göre bütçe belirlenir eğer maaş artışını yapabilirsek.
Aynen.
Ha, bütçe görüşmeleri sonrasına kalırsa Aralık ayının sonunda ya da Ocak ayının içerisinde o zaman biraz daha zorlaşacak. Onun için tüm sendikalar ve memurlar olarak bizim mücadeleyi büyütmemiz lazım diyor. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.